Ormanın derinliklerinde neşeli bir dansçı tilki yaşarmış. Adı Hops'tu. Hops, ormanın en yetenekli dansçısıydı ve herkesi neşelendiren kıvrak hareketleriyle ünlüydü. Bir gün Hops, ormandaki diğer hayvan arkadaşlarına dans gösterisi yapmaya karar verdi. Ormanın tüm sakinlerini bir araya getirerek dans etmek ve eğlenmek istediğini duyurdu. İlk gelen Aslan Zıpır'dı. Zıpır çılgınca zıplayarak dans etmeyi çok severdi. Ardından Rakun Şakırtı ve Tavşan Tüy Tüy geldi. Her biri kendi tarzıyla dans etmeye hazırdı. Hops, eğlencenin başlaması için en sevdiği müziği açtı. Ormanın ortasında, yıldızlar altında, bu dostlar birbirlerine bakmadan sadece müziğin ritmine göre dans ettiler. Hops'un zarif figürleri, Zıpır'ın çılgın zıplamaları, Şakırtı'nın hızlı adımları ve Tüy Tüy'ün sevimli hareketleriyle orman coşkuyla doldu. Dans ederken ormanda neşeyle gülüşmeler ve keyifli çığlıklar yükseldi. Her biri kendi tarzını ortaya koyuyordu ama hepsi birlikte bir büyü oluşturuyordu. Birlikte geçirdikleri bu eğlenceli zamanın sonunda dostlar yorgun düşmüş ama mutlu bir şekilde bir araya geldiler. Hops, "Her birinizin dansı ormanı neşelendirdi. Biz bir ekip olarak harikaydık," dedi. Bu deneyim, dansın ve dostluğun ne kadar büyük bir neşe kaynağı olduğunu göstermişti. Artık her fırsatta bir araya gelip dans etmeyi ve birlikte vakit geçirmeyi planlıyorlardı. Orman, Hops ve arkadaşlarının neşeli danslarını uzun süre hatırlayacak ve bu eğlenceyi hep tekrarlamak isteyecekti.